Şurada kenarda pavyon yatı var, mükemmel. <laughs> Oraya bir uğrayalım biz.
İstisnalar kaideyi bozmaz.
Hani geliyordun sen, yetişiyorsun falan diyordun.
Karşına Tamam
Hani
arkandayım.
arkamda mısın? Hani uçan ar- Lan dur.
Çanar.
Oğlum öyle bir ping var ki Arda sende, anlatamam. Sende var.
Ananı sikeyim.
Ya bu kadar kötü araba kullanımını ben görmedim ya.
Oğlum ben kaza yaptım.
Yaptın.
Peki. Lan lan.
Tamam boş ver, yürü.
Oğlum o sıkıyor sandım.
Ben sıkıyordum oğlum. Ne ya, sıksa ne olur oğlum? Hayırdır ama.
Racon bitmiştir.
Nereye gidiyorsun?
Söyle bana neresi?
Tabii ki.
Abi arabanın spoilerı ne kadar iyi. Sen geri zek.
Koyacağım, öldürteceksin kendini bana.
Ah.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Moruk daha güzel araba kullansana.
Emredersin.
Böyle bir baktım karıya. Senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı?
İn aşağı artık. Ya sokacağım amına.
Adam altı bin altı yüz altmış sekiz level.
Allah Allah.
Bana ne amına koyayım?
Come on. Evet.
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu.
Erkek dediğin.
Delikanlı olsun, küpesiz olsun, değil paramı gelsin benden canımı alsın.
Kanka koyuyoruz mu?
Yo.
Ratatata. İndikten sonra görürsün. Ha o.
Eyvah eyvah eyvah.
Ama atlayayım. Neredesin oğlum?
Oğlum biri atladı ya.
Bekle, ben de bunu al atlayayım.
Merhabalar.
Geldiler mi lan?
Abi geldiler abi.
Kanka o bende. Öldü o. Oğlum bu yarram ölmüyor ya. Ya böyle işi sizinle iş yapama. Ya şu hareketi kaç Müslüman yapabilir? Amına. Ananı.
Lan B gidiyor.
Moruk bir şey söyleyeceğim. Ben neden adama sıktığımda adam ölmüyor? Yani şu hareketi kaç Müslüman yapabilir? Gerçekten samimi soruyorum. Sabahtan beri tek teker yapayım, öleceğim, bir dakika ölmedim. Kanka ileride çatışma var burada. Aa neresi? Aa.
Yeter lan yeter!
Bir dakika.
Bizim
Dur. Aa burada vallahi var. Allah belanı.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Ee,
Aa! Ya anasını Ananı.
Sen ne yapıyorsun?
Kanka bak sen bunu yapabiliyor musun? Helal lan. Bak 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 hop. Ananı gelmiş. Lan buradalar abi.
Abi.
Ben yine öldüm. Oğlum bu ne? Bu nereden gideceğiz ya?
Ne oluyor?
Kanka arabayı benim adamların üstüne sürsem yeterli bence. Ama biraz hızlı olmam lazım. Adamlar beni görüyor. Ananı oğlum nasıl?
Of. Adam bana roket attı.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
Gelsinler.
Öldü lan. Aa tam kafasını sıkıyordu. Etti bize ya. Hala motor kullanmaya çalışıyoruz. Şunu kaç Müslüman yapabilir? Ananı mi seçtin seçtin? Allah belanı vermesin. Bu ne amına koyayım ya? Tamam bombayı yolluyorum. Amına.
Araba bulursan.
Amına. Ha adamlar burada.
Aha şurada biri var.
Girme içlerine girme. Ananı. Dur bekle bekle. Kime sıkıyor ya? Lan kafasını! Bak şu hareketi kaç Müslüman yapabilir? Üf. Oğlum.
Alacaksın aynen.
Ananı.
Full. Arabada gaz pedal.
Ben de geldim kardeş.
Oğlum öl.
Kim nerede? Hayırdır ama? Ananı. Oo, şey atlayabildim. Helal lan bana. Oğlum öyle güzel kaçtım ki anlatamam. Ananı. Öldü. Hayır.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Lan nasıl? Lan nasıl? Nasıl ya? Nasıl ya? Kanka bence ben bu adamı öldürürüm. Bak görüyorsunuz amına koyayım. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Bitmemiş hala.
Abi adam beni on kere öldürdü. Kanka ben çatıya çıktım lan. Hadi şimdi onlar düşünsün ama. Ee, bu kadar mı? Çatı. Vallahi kafasına sıktım ya.
Nerede o?
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt.
Bayılttım lan. Öldü mü o? Oğlum adam ölmemiş ki. Lan ne oluyor? Şşt. Yavru. Ne idiot ananı var ya. Siktim ki belanı. Geberdi mi o? Lan hala idiot diyor bak. Ee, nereye kaçıyorsun? Yarram. Tanrı anca korkunç şeyini geliyor. Bekle. Hayatın kayacak, hazır mısın? Ananı. Aa, para. Oo, o hareketi yapabilen kaç Müslüman var? Ananı al. Şunu patlatsam ne olur? Ha. Ananı. Siz ne sohbet döndürüyorsunuz? Aranızda. Sana ne yarram? Sen var aranızda. Oha! Yes. Getine. Ah. Kanka bu nasıl öldü? Ben onu anlamadım.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
İspanyol musun? Ee, evlenebilir miyiz? Onunu! Lan! Ananı öldü! Şoktan kurtulamadım, bir dakika. Bu ne? Ananı! Eee. Lan beyler amına. O!
Duyuyor musun yeğen? Suyun sesini duyuyor musun?